Kendini arayacak ve bulacaksın. Dünya bir döngüden ibaret, aynı duyguları, aynı sahneleri oynayıp duruyoruz. Ama her tekrar biraz daha derine, biraz daha merkeze çağırıyor bizi. Nefs için dünya bir oyun sahasıdır, tekrarlar, tutkular, inişler ve çıkışlarla dolu bir döngü. Ama ruh için her tekrar bir aynadır, ta ki oyuncu, oyunu fark edene kadar. Döngüler, ruhun olgunlaşması için bir oyun alanı gibidir, başta ilgi çekici ve öğreticidir ama bir noktadan sonra kişi bu tekrarların anlamını sorgulamaya başlar, hepsi bu mu? Der, işte o sıkılma anı, aslında ruhun uyanma aşamasıdır. Çünkü insan gerçekten doyduğunda, o döngülerin tat vermediğini fark ettiğinde, içsel arayış başlar. Artık sadece yemek, uyumak, sevmek, nefret etmek yetmez, ruh anlam aramaya başlar, sıkılma eşittir uyanışın başlangıcıdır, ruh, tekrarın içinden çıkmak ister, artık dış dünyada değil, iç dünyada yeni bir alan arar. Bu noktada kişi, doyum değil, derinlik arar, duygu değil, bilinç arar, deneyim değil, şahitlik haline geçer. Yani oyun bitmez ama sen artık oyuncu olmaktan çıkar, seyirci, bilge, şahit olursun. İşte bu hal tasavvufta yakaza, uyanıklık, cem hali ya da tevhid bilinci diye geçer. Döngüler ruhu olgunlaştırır, sıkılmak, tükenmek, artık yeter demek ruhun ben hazırım deyişidir, sonrasında dünya artık tuzak ve oyun alanı değil, sahne olur, sen de o sahnede bilinçli bir seyirciye dönüşürsün. Dünya, başlangıç ve sonu olmayan bir çark gibi işler, sonuç yoktur, süreç vardır, döngüler vardır. Doğum ölüm, gece gündüz, kazanç kayıp, sevinç hüzün, bu döngülerin her biri bir deneyim alanıdır. Ruh bu döngülerin içine girerek kendini tanır, lakin bu döngü ruhun değil, nefsin alanıdır, ruh gözlemcidir, nefs ise deneyimleyendir, nefis, dünyadaki deneyimleri sever çünkü orada haz, başarı, güç, beğenilme vardır. Fakat tam da bu cazibe, onu sonsuz tekrarın içine hapseder, her seferinde bir daha der, daha fazlası der, bu, tıpkı denizi içerek susuzluğunu gidermeye çalışan birinin hali gibidir. Bu yüzden dünya, nefis için hem oyun alanı, hem imtihan, hem de aynadır, uyu uyan, acık doy, sev nefret et, ağla gül, iyi ol kötü ol. İşte bu, insanın duygusal ve bedensel sarkaçlarıdır, bir uçtan diğerine savruldukça insan öğrenir, ama farkında olmadan, bu sarkaçta mekanikleşir, yani, yaşıyor ama bilinçli yaşamıyor, bu hal, yaşadıkça aynı hataları tekrarlamak gibidir, bu tekrarlar da aslında ruhun olgunlaşması için tasarlanmış farkındalık testleridir. Bir şey seni rahatsız etmeye devam ediyorsa, o dersi henüz tam öğrenmemişsindir, bu döngüleri yaşamak yanlış değil, aksine, ruh için gerekli, ama kişi bir noktada, o deneyimlerin tat vermediğini fark eder, artık her şey tanıdık gelir, her duygu, her başarı, her haz, işte bu sıkılma hali, aslında uyanışın ilk belirtisidir.
Sıkılmak, ruhun daha derin bir şey istiyorum demesidir. Nefis hala oyunu sürdürmek isterken, ruh artık başka bir boyuta geçelim der, daha sonrasında yeni bir evreye geçilir, kişi şahitlik bilincine geçer. Artık sadece yaşamakla kalmaz, yaşadığını fark eder, bu farkındalık onu sarkaçtan çıkarır, artık iyi ya da kötü arasında salınmaz. Her şeyin ilahi bir düzenin parçası olduğunu görmeye başlar, bu görme, içsel huzuru getirir, artık mücadele değil, anlayış başlar. Ruh burada ne öğreniyor? Ruh başlangıçta HD ekranda izler ve izlediklerini gerçek sanır ve dünyanın tekrar döngülerinden geçerken, nefsin arzularını tanır, onların geçici olduğunu fark eder, gerçek tatminin dışarıda değil içeride olduğunu idrak eder. Ve sonunda şu farkındalığa gelir, ben bunların hepsini yaşadım, gördüm, tattım, ama ben bunların hiçbiri değilim. İşte o zaman insan dünyada ama dünyaya ait olmayan haline gelir, oyun devam eder ama artık sen oyuna kapılmazsın, yani, ruhun özgürleşmesi başlar. Ruh burada ne öğreniyor? Ruh başlangıçta HD ekranda izler ve izlediklerini gerçek sanır ve dünyanın tekrar döngülerinden geçerken, nefsin arzularını tanır, onların geçici olduğunu fark eder, gerçek tatminin dışarıda değil içeride olduğunu idrak eder ve sonunda şu farkındalığa gelir, ben bunların hepsini yaşadım, gördüm, tattım, ama ben bunların hiçbiri değilim. İşte o zaman insan dünyada ama dünyaya ait olmayan haline gelir, oyun devam eder ama artık sen oyuna kapılmazsın, yani, ruhun özgürleşmesi başlar, dünya yani madde planı karşıtlar aracılığıyla farkındalık yaratır. Yani varoluş iyi kötü, sev nefret, var yok zıtlıkları içinde kendini deneyimler, nefs ya da benlik, bu döngülerde hem öğrenir hem sınanır. Kişi aynı döngüleri tekrar tekrar yaşıyorsa bu, onun uyanmadığı anlamına gelmez. Aksine, döngü kendini o kadar görünür hale getirir ki, artık kişi fark etmek zorunda kalır, bu, uyanışın eşiğidir. Döngü seni yormaya başladığında, aslında uyanışın başlamıştır. Yoğun döngü eşittir hızlanmış öğrenme. Bazılarının hayatında olaylar arka arkaya gelir, duygular çok sert yaşanır, dinlenmeye fırsat kalmaz gibi görünür, bu durum genelde ruhun hızla olgunlaşmak istediğini gösterir. Yani bu kişiler yoğun yaşam kontratı taşırlar, ruh, tek bir ömürde daha fazla ders kapatmak ister, o yüzden döngüler daha hızlı, deneyimler daha çarpıcı olur. Bu bir ceza değildir, hızlandırılmış farkındalık programı içindedir. Aynı döngüde sıkışmak eşittir kırılma eşiğidir. Kişi bir temayı defalarca yaşayıp artık dayanamaz hale gelirse, işte orası döngünün kırıldığı noktadır. Çünkü o kişi artık acının kendisine değil, bu niye böyle oluyor diye sormaya başlar ve işte o soru, uyanan bilincin ilk işaretidir. Artık kişi olayı değil, mekanizmayı görür. Yani hikayeyi değil, hikayeyi yazan elini fark eder. Bir döngü seni tekrar içine çektiğinde, oradan çıkmanın yolu onu itmek değil, bana neyi göstermek istiyorsun diye sormaktır. O zaman döngü öğretmenine dönüşür, artık tuzak değil, yol olur.
Dolayısıyla bazılarımızın yoğun döngüler yaşaması süreci hızlandırması ve birden fazla derse odaklanmasıyla da alakalıdır ve aynı döngüde çok sıkışmak ve çok sıkılmak genellikle büyük bir uyanışın hemen öncesidir. Çok sıkıldım, çok sıkıştım, çok bunaldım, çok yoruldum diyenler, ders bitmedi, tekamül halindesiniz ama az kaldı ve ihtiyacınız olan nefes geliyor. www.enerjidengeleme.com.